Diyabet erişkinde ne yazık ki hakikaten çok sinsi giden bir hastalık ve yarısı diyabetlilerin farkında değil. E, dolayısıyla diyabetin e, organ hasarlarıyla birlikte tanısı mümkün olabiliyor çoğu zaman. Mesela kişi infarktüs geçiriyor, e, o sırada diyabetli olduğu ortaya çıkıyor veya ayağında bir yara ortaya çıkıyor ve bir bakılıyor ki kan şekeri e, oldukça yüksek. Dolayısıyla diyabet açısından riskli kişilerin mutlaka e, periyodik olarak şeker baktırması gerekli. Diyabet risk faktörleri nelerdir deyince de bunu aslında pek çoğumuz e, biliyoruz günlük yaşamımızdan. Ailemde diyabet var, bende de olabilir mi doktor hanım diye pek çok hasta geliyor. Ailede diyabeti olan, şişman, özellikle şişman, e, bel çevresi e, geniş kişiler, karın içi yağları artmış olanlar, yani elma tipi şişmanlık dediğimiz göbek fazlalığıyla e, giden şişmanlık başta olmak üzere. Ailede birinci derece akrabalarında diyabet, hipertansiyon, kan yağlarındaki yükseklik, iri bebek doğurmuş olmak, gebeliğinde şeker hastası olmuş, olmuş olmak veya yükleme testinde herhangi bir bozuk değerin saptanması ama şeker hastalığı tanısı koyulmasa da arada bir değerin bulunması veya açlık şekerinin yüzün üstünde olması hep diyabet açısından risk faktörleri olarak kabul edilir. Bir de polikistik over sendromu adı verilen bir tablo vardır. Kadınlarda adet düzensizliği ve kıllanma artışıyla birlikte e, görülen genç kızlarda e, özellikle başlayan. E, bu tabloda yine, e, bu hastalık da yine diyabet açısından bir risk faktörüdür. Eğer şişmanlığa ilave olarak bu saydığım faktörlerden biri varsa kişi hiç beklemeden hemen kan şekeri ölçtürmelidir. Eğer normalse o zaman e, her yıl aslında üç yılda bir de olabilir ama bence her yıl bu ölçümü tekrar ettirmelidir. E, şikayetler bazı kişilerde olur tabii. E, çok belirgin diyabet şikayetleriyle de gelebilir kişi. Ya da kendini e, daha iyi izleyen, kendi yakınmalarını, bedenini dinleyen, tanıyan kişiler daha erken şeker hastası olduklarını fark ederler. Ee, orada da e, gene çok su içme, sık idrara çıkma, gece idrara kalkma, e, mantarlar, genital bölgede ortaya çıkan mantarlar, e, deride bir takım apseler, e, çok uyku hali, iyileşmeyen yaralar, daha da yüksekse gene uyku hali, e, enerji kaybı, çok yemeğe rağmen zayıflama gibi yakınmalar e, çocukluktaki gibi gene erişkinde de aynı, aynen öyle.
İyileşmeyen yaralar. Aslında temelde aynı, aynı bulgu.